Bugün üç büyüklerin transferlerini çark belirliyor. Çarkımızda on tane dünyanın en iyi milli takımları var. Onun dışında Norveç ve Türkiye orta sıra takımları olarak bulunacak ve üç tane de reytingleri oldukça düşük olan milli takım var. Bakalım bugün hangi takımımızın şansı yaver gidecek. Videoya devam etmeden önce büyük emek harcadığımız ve her gün rebuild videosu yayınladığımız kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. bin abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, rebuild'imize başlıyoruz. Burada çarkımızda toplamda on beş tane ülke bulunuyor. on tanesi yüksek reytingli ülkeler. Fransa, İngiltere, Almanya, Portekiz gibi. Onun dışında orta sıra takımlar da var. Ülkemiz de bulunuyor burada. üç tane de çok düşük reytingli ülke ekledik. Gana, Finlandiya ve Galler. Bu takımların da çıkması durumunda kulüplerimiz birazcık şanssız olmuş olacak. Toplamda üç tur olacak. Her turda üç büyük takımımız için birer defa çarkı çevireceğiz. Çıkan ülkeleri de çarktan siliyoruz. Böylelikle üçüncü tur gerçekten çok heyecanlı olmuş olacak. Şimdi hemen ilk turda Galatasaray için çarkımızı çevirelim. Bakalım hangi ülke çıkacak. Galatasaray'a çark dönüyor ve Galatasaray'a çıkan takım Arjantin oldu. Gayet iyi. Şimdi Arjantin'in en yüksek reytingli oyuncusuna bir bakalım. Arjantin'in en yüksek oyuncusu Lautaro Martinez, seksen sekiz reytingde santrafor oyuncusu, Galatasaray'a transfer ettiğimiz ilk oyuncu oluyor. Ve Lautaro Martinez'i de çarkımızdan sildik. Şimdi Fenerbahçe için döndürüyoruz çarkımızı. on dört ülke kaldı bu arada çarkta. Bakalım Fenerbahçe'ye hangi takım çıkacak? Norveç çıkıyor. Fenerbahçe Haaland'ı transfer edecek muhtemelen. Hemen bir bakalım. Evet, Fenerbahçe Erling Haaland'ı kadrosuna katıyor. Tam doksan reytinglik bir oyuncu. Fenerbahçe'nin ilk transferi olmuş oluyor. Ve Haaland'ı da çarkımızdan sildik. Şimdi Beşiktaş için döndürüyoruz çarkımızı. Galatasaray ve Fenerbahçe şanslıydı. İyi ülkeler çıkarttı. Bakalım Beşiktaş'ta bu şansı devam ettirebilecek mi? Beşiktaş için dönüyor çark ve çıkan ülke Brezilya. Beşiktaş'ta gerçekten oldukça güzel bir ülke çekti. Hemen Brezilya'nın en yüksek reytingli oyuncusuna bir bakalım. Brezilya'nın en yüksek reytingli iki oyuncusu Alisson ve Vinicius Junior. İkisi de aynı reytinge sahip. seksen dokuz reytingdeler ama burada bir hücum oyuncusu almak istiyorum Beşiktaş'a. O yüzden Vinicius Junior'ı Beşiktaş kadrosuna transfer ediyoruz. Ve Brezilya'yı da çarkımızdan sildik. Şu ana kadar oldukça şanslı gidiyor üç takımımız da ama burada şansları bir yerde tersine dönecek. Çünkü alt sıra takımlar da var burada, mutlaka çıkacaktır diye düşünüyoruz. Şimdi ikinci tura başlayalım. Galatasaray için çarkımızı döndürüyoruz ve Galatasaray'a çıkan ülke bakalım hangi takım olacak? Türkiye. Galatasaray Türkiye'yi çekiyor. Muhtemelen Hakan Çalhanoğlu'dur diye düşünüyorum. En yüksek reytingli oyuncusu. Hemen bir bakalım. Evet, Galatasaray'ın ikinci transferi Hakan Çalhanoğlu oluyor. seksen altı reytingde Inter'de forma giyen oyuncuyu Galatasaray'a transfer ediyoruz.
Galatasaray da bu arada Inter'den iki oyuncu transfer etmiş oldu. Şimdi ikinci turda Fenerbahçe için döndürüyoruz çarkımızı, bakalım Fenerbahçe'ye hangi takım çıkacak. İlk turda Norveç çıkmıştı. Çok şanslıydı. Bu turda Gana çıktı. Bu defa şans yaver gitmiyor Fenerbahçe'nin ve Gana'yı çekiyor. Hemen Gana'nın en yüksek reytingli oyuncusuna bir bakalım. Yine de fena bir oyuncu değil. Arsenal takımından Thomas Partey Fenerbahçe'nin ikinci transferi oluyor. Gana'da da bayağı iyi oyuncular varmış bu arada. Inaki Williams falan da Gana milli takım formasını giyiyormuş. Ve Gana'yı da çarkımızdan sildik. on tane takım kaldı. İkinci turda Beşiktaş için çevireceğiz şimdi çarkımızı. Ve Beşiktaş'a çıkan ülke bakalım hangisi olacak? Almanya oldu. Florian Wirtz var, Musiala var. Hemen Almanya'nın en yüksek reytingli oyuncusuna bakalım. Evet, Almanya'nın en yüksek reytingli oyuncusu Florian Wirtz seksen dokuz reytingiyle. Burada Musiala'dan bir reyting üstte. Onu da Beşiktaş'a transfer ediyoruz. Beşiktaş'ta Vinicius Junior'la Florian Wirtz'i almış oldu. Şu ana kadar oldukça iyi gidiyorlar. dokuz tane takımımız kaldı. Çarkta burada Fransa, İngiltere, Portekiz, İspanya, Hollanda diye gidiyor. Bunlar iyi takımlar. Finlandiya ve Galler gelirse eğer takımlarımıza burada şanssız olmuş olacaklar. Üçüncü tura başlıyoruz ve ilk takımımız Galatasaray için çarkı döndürüyoruz. Bakalım Galatasaray bu defa hangi ülkeyi çevirecek? Portekiz geldi. Bruno Fernandes var orada, Ruben Dias var. Bu iki oyuncudan bir tanesi olabilir. Hemen bir bakalım. Evet, burada Portekiz'in en yüksek reytingli oyuncusu Ruben Dias seksen yedi reytingiyle Galatasaray'ın son transferi oluyor. sekiz tane ülke kaldı artık, oldukça azaldı sayı. Fenerbahçe için son defa çeviriyoruz çarkımızı. Bakalım bu defa hangi takım çıkacak Fenerbahçe için? Dönüyor çarkımız ve Fransa geldi. Kylian Mbappe'dir diye tahmin ediyorum. Hemen bir kesinleştirelim. Evet, Fenerbahçe'de Mbappe'yi katıyor kadrosuna. Böylelikle Haaland'a Süper Lig'de bir rakip çıkmış oldu. Gerçekten Vinicius Junior, Haaland, Mbappe, Florian Wirtz acayip bir Süper Lig olacak bu sezon. Fransa'yı da çarkımızdan sildik. yedi tane takım kaldı. Son defa çevireceğiz çarkımızı. O da Beşiktaş için. İlk iki turda bayağı iyi oyuncular almıştı Beşiktaş. Bakalım üçüncü turda hangi oyuncu çıkacak? Siyah beyazlar için çark dönüyor. İtalya geldi. Bu da iyi abi. Bir bakalım ama İtalya'nın en yüksek reytingli oyuncusuna. Burada yine üç tane oyuncu var seksen yedi reytingde. Nico Barella, Donnarumma ve Bastoni. Beşiktaş'ın da eksiklerini göz önüne alarak Nico Barella'yı Beşiktaş'a transfer ediyoruz. Evet, çark çevirme işlemimizi tamamladık. Şimdi oyuncuları takımlarımıza transfer edelim ve rebuild'imize başlayalım. Evet, üç büyük takımımıza da transferlerini yaptık. Şimdi hemen hızlı bir şekilde ilk on birleri düzenleyelim. Çünkü biliyorsunuz ki F C yirmi beş oyuncuları bazen kesebiliyor. O yüzden yeni transferleri ilk on bire eklememiz lazım. Hemen Galatasaray'la başlıyoruz. Çarkta ilk çevirdiğimiz takım Galatasaray'dı.
Ruben Dias'ı burada Abdülkerim Bardakçı yerine ilk on bire ekledik. Hakan Çalhanoğlu burada Gabriel Sara yerine giriyor. Torreira'nın yanında oynayacak ve Lautaro Martinez. Şimdi Osimhen de var, Martinez de var abi. Burada acaba dört dört iki oynayıp Mertens'i devre dışı mı bıraksak diye düşünüyorum. Evet, öyle yapalım. Çünkü Martinez'i on numaraya çekersek yine kesebilir F C yirmi beş. Biz işimizi garantiye alalım. Evet, burada Mertens yerine de Lautaro Martinez'i ekledik. dört dört iki ile oynatıyoruz Galatasaray'ı. Ruben Dias, Hakan Çalhanoğlu ve Lautaro Martinez ortalama seksen yedi seksen sekiz reytingde oyuncular. Galatasaray için iyi bir çark olmuş oldu. En azından kötü oyuncu seçmediler yani. Şimdi Fenerbahçe'nin ilk on birini düzenleyelim. Thomas Partey geliyor. Burada Amrabat yerine ekleyelim onu. Kylian Mbappe doksan reytingiyle Santrafor'daki ilk oyuncumuz oldu. Ve Mbappe'nin yanında Erling Haaland, o da doksan reytingde. İnanılmaz bir forvet hattı var Fenerbahçe'nin. Forvet hattıyla Şampiyonlar Ligi'ni kazanması lazım. Sağ kanat birazcık eksik, Oğuz Aydın, o da artık zamanla gelişir. Thomas Partey, Kylian Mbappe ve Erling Haaland inanılmaz üç transfer yapmış oldu Fenerbahçe. Belki de çarkın en şanslı takımı. Ve son olarak Beşiktaş'ın da ilk on birini düzenleyip rebuild'imize hemen başlayalım arkadaşlar. Vinicius Junior'ı ekliyoruz burada sol kanada Ernest Muçi yerine. Florian Wirtz on numara mevkisinde Rafa Silva yerine oynayacak. Ve Nico Barella da El Musrati'den doğan boşluğa merkez orta sahaya yerleştiriyoruz onu. Burada Rashica yerine Rafa Silva'yı da koyabiliriz. Ben oynayacağını çok zannetmiyorum. F C yirmi beş oynatmaz muhtemelen ama yine de ekleyelim. Taktiğimizi de bu arada dört üç üç atak yapalım. Burada Vinicius Junior'ın ileride oynayabilmesi için dört üç üç atağa çevirdik formasyonumuzu. Beşiktaş'ta Florian Wirtz, Vinicius Junior ve Nico Barella'yı transfer ederek çok başarılı yüksek reytingli üç oyuncu almış oldu. Burada en düşük reytingli oyuncuyu Fenerbahçe aldı, Thomas Partey. O da seksen üç reytingdeydi. Yani takımlarımız bence genel olarak şanslı bir çark geçirdiler. İlk on birlerimizi de düzenledik. Şimdi hemen rebuild'imize başlayalım arkadaşlar. Evet, rebuild'imize başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi manevi takımımız Bodrum F K ile takip edeceğiz. üç büyük takımımızı Süper Lig'e çok fazla etki etmemek adına. Bakalım yeni transferler üç büyüklerde nasıl bir performans sergileyecekler. Önce Ocak ayına doğru bir ilerleyelim. Bakalım takımlarımız Avrupa'da ve Süper Lig'de nasıl bir sonuç almışlar. Evet, Ocak ayının sonuna geldik. Bakalım ligde ilk sırada hangi takım var? Yeni transferlerle Fenerbahçe'nin acayip bir hücum hattı oluşmuştu. Onu çok merak ediyorum açıkçası. Yavaş yavaş yukarı çıkmaya başlayalım. Trabzonspor dokuzuncu olmuş. Normalde ilk dörde ilk beşe girerdi arkadaşlar. Buraya birlikte dokuzuncu olmuş maalesef. Tabi transfer de yapmadık onlara. Zaman olmadığı için arkadaşlar gerçekten çok yoğun bir tempoda olduğum için elimden geldiğince bazı rebuild'lere Trabzonspor'da eklemeye çalışıyorum ama bazen de zaman sıkıntısından dolayı üç büyük takımla yapmak durumunda kalıyoruz. Şimdi yukarı çıkmaya devam ediyorum. İlk üçte de üç büyük takımımız var. Doğal olarak yeni transferlerde yaptığımız için. üçüncü sıradaki takım Galatasaray. Beşiktaş Galatasaray'ı geride bırakmış. kırk üç puan toplamış Galatasaray. Bakalım ikinci sırada hangi takım var? Fenerbahçe lider Beşiktaş arkadaşlar elli iki puan toplamışlar. Maç eksiği var mı? Yok. üç büyük takımımızın da maç eksiği yok. Beşiktaş elli iki puanda, Fenerbahçe elli, Galatasaray kırk üç puan toplamış. Burada bayağı Beşiktaş ve Fenerbahçe Galatasaray'a yedi dokuz puanlık bir fark atmışlar toplamda. Çok da beklemiyordum açıkçası. Galatasaray'a da seksen yedi reytinglik üç oyuncu transfer ettik yani. Ligde durum bu şekilde. Hemen bir Avrupa'ya bakalım. Bu arada kupada üç büyük takımımız da devam ediyordur muhtemelen. Ona çok bakmıyorum. Sezon sonunda bakarız. Avrupa'da grup aşamalarını Galatasaray dördüncü tamamlamış. Fenerbahçe beşinci. Beşiktaş da yedinci. üç takımımız da böylelikle direkt son on altıya yükselmiş oldu ama burada rakiplerini şu anda göremiyoruz. Tabii ki de gerçekten Avrupa'da da bir şampiyonluk bekliyorum açıkçası. Ama Galatasaray birazcık hayal kırıklığına uğrattı beni. Birazcık daha iyi bir sonuç beklerdim onlardan. Şimdi sezon sonuna doğru ilerleyelim. Sezon sonunu çok merak ediyorum. Bakalım Beşiktaş konumunu koruyabilecek mi? Üç büyük takımımızdan biri Avrupa'da şampiyonluk kazanabilecek mi? Evet, sezon sonuna geldik. Bakalım hangi takımımız şampiyon olmuş. Şimdi yavaş yavaş yukarı çıkacağız. Bakıyoruz. Bu arada Trabzonspor tekrardan dördüncü sıraya kadar yükselmiş. altmış bir puan toplamışlar. Plakayı yakalamış. Ve üçüncü sıradaki takım Fenerbahçe. Galatasaray geriden gelip Fenerbahçe'yi geçmiş. İkinci sıradaki takım Galatasaray seksen iki puan toplamış ve şampiyon Beşiktaş oluyor seksen üç puanla. Bu arada Galatasaray inanılmaz bir geri dönüşe imza atmış. dokuz puan farktan dönmüş. bir puana kadar indirmiş ama şampiyon Beşiktaş oluyor. seksen üç puanla seksen iki puanlı Galatasaray ikinci, seksen puanlı Fenerbahçe'de üçüncü. Puanlar birbirine inanılmaz yakın. Bu da yaptığımız transferlerden dolayı tabii ki de Fenerbahçe'den şampiyonluk bekliyordum açıkçası. Haaland ve Mbappe'yi transfer ettik adamlara ama buna rağmen üçüncü oluyorlar. Hemen bir Türkiye Kupası'na bakalım. Fenerbahçe finalde Galatasaray'ı yenmiş ve kupayı kazanmış. Burada birazcık teselli buluyor. Hemen Avrupa Kupası'na da bakalım arkadaşlar. Onu da çok merak ediyorum. Acaba takımlarımızdan biri alabilmiş mi diye. Fenerbahçe finale kadar çıkmış. Finalde Tottenham'a bir sıfır mağlup oluyor. Bakalım başka takımımız var mı? Yarı finalde de bir tek Fenerbahçe var. Porto'yu geçmiş yarı finalde toplamda beş üç ile. Çeyrek finalde Roma'yı geçmiş Fenerbahçe. Galatasaray burada Tottenham'a eleniyor. Beşiktaş son on altıda elenmiş arkadaşlar. Victoria Pilsen'e penaltılarda mağlup olmuş ya. Bu turda da Galatasaray Atletik Bilbao'yu, Fenerbahçe'de Bodo Glimt'i elemiş. Yani Fenerbahçe'nin bu kadroyla Tottenham'ı yenmesini beklerdim açıkçası ama maalesef kupayı son anda kaçırmışlar. Çok hızlı bir şekilde hemen gol krallığına ve oyuncu istatistiklerine bakalım. Yeni transferlerimizden en başarılı oyuncu hangisi olmuş? Gol kralı o kadar yıldızın içerisinde Mertens oluyor. otuz beş maçta yirmi bir gol. Mbappe de otuz altı maçta yirmi bir gol atmış ama ikinci sırada. Burada yeni transferlerden Erling Haaland da on sekiz golle yedinci. Florian Wirtz var on iki gol atmış, on dördüncü. Başka da oyuncumuz yok maalesef. Yeni transferlerden asist krallığında da yok abi. Florian Wirtz'in asist kralı olması lazım ya. Mbappe yedi asist yapmış. Vinicius Junior altı asist. Asist kralı da bu arada Trabzonspor'dan Nwakaeme olmuş. Gerçekten çok ilginç. Gol yenmeyen maçta da Livakovic ilk sırada on iki maçta kalesini gole kapatmayı başarmış. Şampiyon Beşiktaş'tan başlayalım oyuncu istatistiklerine. Burada Vinicius Junior on dokuz maç tek oynamış. dokuz gol altı asist yapmış. Florian Wirtz otuz dört maçta on iki gol dört asist ve Nico Barella da otuz maçta iki gol bir asistle oynamış. U E F A'da final oynayan Fenerbahçe'de Mbappe otuz altı maçta yirmi bir gol yedi asist. Erling Haaland'a bakıyoruz otuz beş maçta on sekiz gol üç asist. Birbirlerini kesmişler arkadaşlar. Verim olarak bu oyunculardan sadece bir tanesi oynasaydı çok daha yüksek verim yapardı bence. Onun dışında defansif orta sahaya da Thomas Partey'i almıştık. O da yirmi maçta oynamış. Amrabat birazcık kesmiş mi onu? O da beklenileni verememiş açıkçası ve Galatasaray onlar da ligde ikinci oldular. Lautaro Martinez on yedi maçta sekiz gol tek atabilmiş. Osimhen kesmiş onu da yirmi maçta on yedi golle. Hakan Çalhanoğlu seksen altı reytingde otuz altı maçta altı gol dört asist yapmış. Ruben Dias da otuz üç maçta forma giymiş, istikrarlı bir görüntü sergiliyor. Beşiktaş ligde şampiyon oldu. Fenerbahçe ise Avrupa'da finale kadar yükseldi. Ama burada transferlerden bence çok da istediğimiz verimi alamadık. Florian Wirtz de, Vinicius Junior da, Mbappe de, Haaland da çok da istenilen verimi veremediler bence. Lautaro Martinez de Osimhen'e kesildi burada. O yüzden transferler bir miktar beni hayal kırıklığına uğrattı açıkçası ama şampiyon sonuçta Süper Lig'de Beşiktaş oldu. Avrupa'da da final oynayan takımımız Fenerbahçe oldu. Sizce en başarılı takım hangisi oldu? Yorumlarda yazabilirsiniz. Böylelikle bu rebuild'imizin de sonuna gelmiş oluyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. bin abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Gerçekleştirdiğimiz rebuild'lerde yorumumuza, videomuzda yer verdiğimizi de unutmadan söyleyelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.